Arkadaşlar, Hong Kong'da MK2 Shop
Bulursa böyle.
Elektro Center iş merkezine geldik. Computer merkez, pardon. Elektro Center değil, Computer merkez. Bakalım neler var. Çoğu yer kapanmış galiba ama.
Alt kat mı acaba?
Olabilir. Bir alta ineriz.
Burada hiçbir şey yok, hep kapatmışlar.
Burada kartuşçular var. Aslında benim Epsilon 650 kartuşa ihtiyacım var ama. <laughs> Şey yapın abi, fiyat sorsanıza mesela bir şeyin. Wi-Fi 7. 3 katlı bir yer. Üst katında bir şey bulamadık. Gel bakalım. Wi-Fi 7 varmış burada. Bizim İstanbul'daki Doğubank gibi bir şey. Buralar anladığım kadarıyla. Burada çoğu dükkanlar kapanmış ya. Ya da bir alt katın daha çok canlı mı? Geç mi kaldık biz acaba? Ha bak şeyler burada hep.
Başka bir bina da olması lazım.
Bakarız ona da.
Aman da çok şey değil ki. Senin şeyler var. Akıllı saat falan filan.
Cep telefonu. Case'ler. Aha şey burada işte bak. Fotoğraf ekipmanlarının alayı burada. Bak şu var ya, GoPro'nun motor şeyi bak. Kadir. Şu arkadaki var ya, beyazın arkasındaki. Şeyde kaç para biliyor musun? İstanbul'a gelen 1,5 lira. <laughs> Burada kaç para Allah bilir. Şunun bir fiyatını sorabilecek misin Kadir? O motor şeyinin şu arkadaki GoPro yazan var ya, siyah. Şu beyaz metal var ya, onun hemen bir arkasına bak siyah var bir tane.
Hello, can I ask someone?
Fiyatı ne?
I wanna learn the price. The black one. GoPro equipment.
Motorcycle equipment. Yeah.
Yeah.
This is the 250. This is the new one.
250 yani kaç?
250. 250.
250.
Aynı mı Türkiye'yle?
He.
Then turn.
250 kaçla çarpılıyor?
5,5 abi.
5'le çarpsan 1250. Türkiye'de evet aynı geldi.
Aynı.
Ha, mıknatıslı.
Aynı özellik var mı?
Ama bendeki şeyliydi böyle vidalı şurasından. Bu sıkıştırma bak bu şeyli.
Mandallı.
Mandallı. Bunun şuradan vidalı tipi var mı diye sorabileceğim mi? Hani vidayla bu mandal gevşer, düşer.
There is a different Screw, you know?
Vidalısı var mı?
Screen. This is metallic type.
Onun fiyatını versin.
Bu metalik type diyor abi. Bir de onlar var.
This is the old one. This is the new one.
He.
Ha o tamam abi, senin dediğin o. O eski model.
O geçme ama. Tamam, eski model aynen.
O söküp takılabilen ama diğer tarafı vidalı işte.
Yok değil ona.
Bir tarafını vidalıyor, bir tarafı şey.
Yok, bunda mandalı vidalıyorsun. Sıkılığını sen ayarlıyorsun.
Yes. This is the Apple Store have this brand also.
300 kaç diyor?
290 mı 390 mı?
290 290 alttakidir ya.
This one. This normal price. Now this price.
Ha.
Cheap, cheap, cheap.
Şey mi? Apple'ın orijinali mi?
10,000
Yes, 10,000.
Battery. Bakayım şey sertifikası var mı ya?
10K ne? Şey ne? 10K ne demek?
Ha şu.
10.000 mah.
Şimdi genellikle şu sertifikaya bakıyorlar.
Ama bu pahalı ama ya.
Ha, CE olması önemli. Aynen doğru söylüyor.
300, 1500.
Ha?
300, 1500, 1600 lira civarında.
Ben bugün şeyden sipariş aldığım zaman 10 dolar dedi bana aynısını.
10K mı bu? Aa 10K'ymış be. İyiymiş ya.
Peki.
Yes, no problem.
Sana daha mı ucuz dediler başka?
10 dolar dedi bana. 10 nereden dolar?
Nerede?
400 lira yani 420 lira.
Fuarda kaç adet sordun?
Tabii fuardakiler adet üzerinden şey yapıyordur.
Bir adet için. <laughs> Bir adet için.
Tamam, o fuardaki fiyatı burada bulamazsın.
Ben sample diyeceğiz bakalım yani.
Ha belki bir tane verirler yani.
Sample bir için ücreti neyse verelim bize.
Tabii tabii onlara öyle demek lazım.
Oyun neresinde kapalı? Hadi uğraş.
Merdiven orada değil mi?
8.9 5000'lik, 9.9 10.000'lik.
O mesela bak benim o baktığım motor şeyini, vidalısını, o çünkü cama bunu vidaladığın zaman sağlam oluyor. Bu kıskaçlı langur lungur gidersin motorda düşer.
Bunun mıknatısı güzel de kıskaç çok iş görmez gibi.
Yok yok, mıknatıslık bir işim yok benim onda. Eğer bir altı da böyle boşsa o zaman burası çok şey değil. Aktif değil yani anladım.
Başka bina da var ya. Nerede?
İlla ki vardır bir yer ya.
Bu da birlik var böyle. Telefoncular gibi.
Yok, çok ufak şeyler var burada ya. Çok fazla bir şey yok.
Aynen işte.
Bir de kapalı dükkanlar da var bayağı.
Bir tane de var.
Ha, bir tane kalmış burada. Burada da yok. Arkadaşlar gözümüzden Hong Kong turu attırmaya çalışıyoruz sizlere de. Buraya gelirseniz fikir sahibi olabilirsiniz diye ama burada maalesef umduğumuzu bulamadık. Ben daha büyük böyle kapsamlı bekliyordum. O YouTube videolarında falan gösteriyorlar ama demek ki o işhanı burası değilmiş. Daha farklı bir yer olsa gerek. Şimdi orayı bulmaya çalışalım da. Çıktık oradan. Başka var mı Kadir? Başka Elektro Center bir tane daha vardı, var diyordu sanki Furkan burada.
Farklı model vardı. Farklı model vardı. Farklı marka.
Hong Kong şey center diyor ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar gece yürüyüşündeyiz. Game Center'dan çıktık. Sonra bir yer daha bulduk ama orada çekim yasak dediler. Çekemedik. Sanırım fuardan bir şeyler bakacağız. Yarın ve öbür gün son günü bizim burada. Çarşamba akşamına doğru uçağa bineceğiz inşallah. Burada büyük markaların yerlerine de gidiyoruz. Mesela Apple, işte Philips, Lenovo gibi yerlerin kendi mağazaları da var böyle büyük. Fiyatlar uygun olabilir gibi. KDV burada yok. KDV düşük oluyor ama bazılarına bakıyorsunuz mesela fiyatlar biraz yüksek kalıyor. Örnek Adidas. Ayakkabı baktık mesela 800 dolar. 4,5 lira yapıyor aşağı yukarı. Türkiye'de de zaten KDV'si her şeyi dahil 5 lira.
Orası
O yüzden çok açıkçası uymuyor.
uçamıyormuş var ya işte oradan geldiler. Ya
Burada en güzel şeyler, binaların hepsi çok yüksek. Bakın şöyle. Yani en düşük binalar nadir 4-5 katlı var eskiden kalan. Onun haricindekilerin hepsi böyle neredeyse 50-60 kat, 30 kat o civarlarda geziniyor. Yaya geçitlerinde özel bir durum var mesela. Kırmızı yanmadan kimse hareket etmiyor. Sarı yandığı zaman hemen duruyorlar. Yayalara mutlaka yol veriyorlar araç sahipleri. O açıdan çok iyi. İngiliz hegemonyasında gelişmiş bir memleket olduğu için o disiplini biraz buraya almışlar. Karışık turist de çok. Aşırı şey de var. Yabancı memleketten gelen insan da var. Şey zaten çok. Turist bayağı bir fazla. Bir de fuar bitmeyen bir fuarları var. Yani şöyle mesela 4 günlük atıyorum elektronik yapmış. Hemen akabinde işte bir gün ara veriyorlar ya temizlik, toparlanma, sökme, takma gibi standları. Sonra hemen ertesi günü Ardışık'ta hemen şey atıyorum porselen fuarı, cam işleri. O bitiyor, onun arkasından bir başkası gibi. Mesela bununla ilgili iki tane uygulama var. Bir tanesi Global Search diye. Globale Sources diye yazılıyor. Zaten Google'a da yazarsınız Çin'deki fuarlar uygulaması diye. Bunlar çıkıyor. İki tane var. Bizim gördüğümüz ya da kullandığımız diyeyim. Bir tanesi HKTDC. Yani Hong Kong Trade işte Center gibi bir şey açıklaması. Böyle kabın içili bir logosu olan bir şeyi var. Uygulaması var. Store'larda, yani Play Store'larda, App Store'larda oradan girip üye oluyorsunuz. Oradan Bir barkod çıkartıyorsunuz. Okunabilir QR kod. O QR koddan girişler oluyor. Mesela hap bir bilgi daha vereyim. Bu fuara katılanlara otel desteği ya da nakit para desteği gibi destekler olabiliyor. Bununla ilgili yapmanız gereken görevler var. Onları da açıklamalarını YouTube'da bulabilirsiniz ya da Google'da bulabilirsiniz. Bununla ilgili destekler var. Bunları bir araştırın. Biz araştırdık, onları gördük. Şimdi görevleri yapıyoruz. Fuara katılım şeyi var. Orada NFC kodunu okutturaraktan hareket ediyor bazı şeyler. Oradan alıyor şeyi, kayıtları. İşte pasaport, kimlik, iş yerinizin kartı, kartvisti, uçak bileti gibi bilgileri zaten isteyip alıyorlar sizden. Hani buraya katıldığınız için size de bir destek veriyorlar. Cüzi de olsa küçük bir miktar. Katkı payı gibi bir şey. Bir nevi gift yani hediye. Şimdi şöyle teknoloji marketlere bakıyoruz hani bulabilir miyiz diye. Oralardan böyle bazen uygun fiyatlı yerler oluyormuş. Denk düşerse bir şeyler alabiliriz. Siz de Hong Kong sokaklarını canlı gözden nasıl olduğunu görüyorsunuz. Şu an burada gece saat 22. Türkiye'de 5 saat artısı var buranın. Türkiye'de saat 17 iken burada 22 oluyor. Yolda gelirken de mesela uçakta bir müddet sonra camları kapadılar. Çünkü mesela Türkiye saatiyle ben yola çıktığım için mesela 11'de çıktım. Türkiye saatiyle 7'de indim. 8 saat uçtu ilk geliş. Kolumdaki saate göre. Ama onlara göre 13 saat uçmuş gibi oluyor. Sebebi hava daha erken karardı. Yolda gelirken camları kapattılar ki hani karanlığa bir an önce alıştırmak için. Tahmin ediyorum herhalde bu jet lag metlak hikayelerinden ötürü olmuş olabilir. Tam şimdi detayını bilmiyorum. Sadece tahmin ediyorum. Yolları geniş ama mesela duracak hiç yer yok. Park edecek herhangi bir yer yok. Bakın mesela şurada araba durmuş. Nasıl trafiği kilitledi, nasıl kornaya basıyorlar hemen. Hiç sevmiyorlar o işleri.
Bir yere kadar yine götürdük, yine ondan sonra uğraşmadık. Müşterim vardı benim Meksikalı. Adamla iyi kötü, tabii iyi kötü iletişim kurmam gerekiyor.
Bakın normalde mesela şimdi yol boşken araba geçmiyorken biz olsak Türkiye'de mesela ay bak şu an o araba geçti ya, bak gelen geçen yok.
Duruyorsun.
Bak hiç kimse yok. Her atlarız normalde biz değil mi? Hemen geçeriz karşı. Burada öyle bir şey yok. Bekliyor herkes. Bak yeşil yanda anca geçiyorlar.
Sürekli kafamda gramer var.
Bu şeyle alakalı. Yetişmekle alakalı. Farklı bir medeniyet.
Uygulamak aynı
Farklı bir kültür.
Bugün sizden ayrılmak üzere uydum. Ya Betçin diyor. Ya Betçin.
Mesela burada şey de yasak. Videolarda herhalde dikkat ettiniz. Hiç sigara içen göremezsiniz.
Bunu anlamadıktan sonra mantığı çıkmış.
Sordum. Açık alanda yasakmış. Sadece belli başlı yerler varmış. Orada durup içiyorlarmış. Mesela yerlerde sigara hizmeti vesaire yok. Onu bırakın çöp kovası bile çok nadir. Mesela şuralara atmışlar birkaç. Bunlar münferit yani. Çok nadir görürsünüz. Türkiye'deki gibi değil. Eskimiş olmasına rağmen temizlik konusunda fena değiller. İyiler. Binaların çoğunu yenileme yapıyorlar zaten. Şey hiç yok. Klimasız yer hiç yok zaten. Dışarıda şu an akşam 22, yaklaşık 28 derece sıcaklık ve nem aşırı. Yani şöyle bir 20 dakika yürüyün. Başlıyorsunuz ıslanmaya. Bir de Ekim ayının ortasındayız. Normal şartlarda mesela bu aylar serindir. Ben İstanbul'dan gelirken yanlış hatırlamıyorsam 13 dereceydi. Kazak ve hırkayla çıktıydım. Çin'de de hava çok soğuktu. Yağmurluydu, 13 dereceydi aktarmada. Sonra buraya geldim 28 derece. Bir haftadır da böyle devam ediyor. Hava hiç soğumadı yani. Herkes şort, terlik o tarzda. Pantolonla gezmek zor biraz. Yakıyor çünkü, yapışıyor. En ufak şeyde bir klimalı alan arıyor herkes. Zaten girdiğiniz her dükkanda mutlaka var. Klimasız hiçbir yer yok. Klimasız hiç araba yok. Hatta fuar alanına ilk gittiğimiz Asya fuarından şeye ücretsiz otobüsler var merkeze. Yani karşıya diyorlar onlar. Şu köprüden geçiyorsunuz ya da işte trenle giderseniz denizin altından gibi diyeyim. Herhalde öyle bir yerden geçiyor. Çünkü tünel yani kapalı, göremiyorsun. Denizin altı mı üstü mü bilmiyorum. Oradan mesela geçerken geçtikten sonrasında geliyorsunuz bu tarafa. Bizim otelin olduğu yer. Bizim otel de sahile yakın taraftaydı.
Oraya getiriyor otobüs. Otobüsün içi sanki şey, içeride et kesmişler, mezbahada et taşıyor gibi. Buz. Bir gün gelirken arkaya oturuyoruz biz tabii, hani şey olsun, rahat olsun diye. Boylar uzun. Arkaya oturdum, sağ kolum gitti yani komple. Soğuktan dondu. Dışarıya attık kendimizi, sıcakta kolumu eritmeye çalışıyor. <laughs> Öyle bir şey yapıyorlar, klima çalıştırıyorlar, sapık gibi. Şimdi buradan bak, inşaat işlerini böyle geceleri yapıyorlar. Onları da yaparken böyle ne trafiği ne şeyi aksatmayacak şekilde önlem alıyorlar. Mesela böyle kaskları, maskları, bak iplikleri hep bellerinde adamların. Hiç öyle bizim Türkiye'deki inşaat mantığı da yok. Bir de mesela bu şeyler demir değil onlar, bambu. Bambulardan yapıyorlar. Yani esniyordur muhtemelen ama sağlam. Baksanıza binanın yüksekliğine. Boynum ağrıdı bakarken. Şöyle dört yol ağzından size de göstereyim. Arabaları hep şey, Toyota. Genelde taksiler tabi bunlar. Nadiren Kia falan var. Onun dışında envai çeşit lüks araba var. Yani benim dünyada görmediğim, ismini duymadığım acayip acayip arabalar var. Markaları var ama modellerini hiç görmemiştim mesela, duymamıştım. Mercedes'in bir garip garip GL 300 300 bilmem şey. Bir tane mesela şey gördüm. Tanıdık gelen Honda S2000. Ama buradaki S2000 biraz daha böyle farklı gibi bir şeydi. Ya modifiye yapmıştı adam. Telefonu çıkartana kadar geçti yanımızdan, çekemedim. Güzel bir arabaydı yani. Bizim Türkiye'deki S2000 fenomenliğini bilir herkes. Hatta çoğu kişi garajında saklar böyle temiz paklarını. Fuarlarda falan çıkartırlar. Bak burada mesela araba durdu yani. Yol veriyor. Yaya geçiyor diye. Bizim Türkiye'de olsa dat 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 kornaya basarlar. Niye atladın önüme diye.
Yabancılar da var, hep konuşuyorum falan da.
Hong Kong'un tarihçesi hakkında çok fazla bilgim yok. Ama bildiğim kadarıyla İngiltere'nin sömürgesiydi burası. Kaçlı yıllarda ayrılmıştır bilmiyorum. Onu da zaten standart bilgiler Google'dan açıp okuyabilirsiniz. Ben ondan ziyade hem buraya iş, ticaret seyahati için geldim. Boşta kalan zamanlarda da mümkün mertebe görülmesi gereken birkaç yeri görmek, sizlerle de bunları paylaşmak için bu videoları hazırladım.
Umarım beğenirsiniz. Gelmek isteyenlere fikir olabilir. Yemek konularında dediğim gibi işte Five neydi? Five Punch mı ne, öyle bir şey var. Çok ünlü bir Amerikan restoranıymış. O McDonald's'ın da üstündeymiş kalite olarak, öyle söylüyorlar. O her yerde var. Onun böyle güzel burgerları falan var işte. Ondan yiyebilirsiniz. Onlarda şey yok. Domuz eti katkısı falan yok. Mesela onlar şey veriyorlar. <laughs> Çok enteresan. Bu yer fıstığı var yani bizim kabuklu. Çuvallarla koyuyorlar oraya. O mesela sınırsız şey. Hediye veriyorlar. İkram. Öyle diyeyim size. Ortaya koyuyorlar. Siz gidip kendiniz kafanıza göre alıyorsunuz. İçecek de mesela sınırsız. Makineler var. Oradan Coca-Cola, Fanta, işte Sprite, ne istiyorsan buzuyla beraber içebildiğin kadar iç. Zaten hani içebileceğin şey maksimum iki şey içersin. Kocaman bardak karton. Çok içebileceğin bir şey yok. Onu da mesela ücrete saymıyorlar. Standart bir menü belirlemişler. 130 Hong Kong doları diyorlar. İkili burger ama şey böyle taşıyor yani. Yani bir tanesi çok rahat doyurur. Öyle bir yer. Öyle bir yiyecek. Ondan yedin mi bir tane işini bitiriyor. Geri kalanı şey, yiyebiliyorsan ye diyorlar. Çok güzeldi. İki akşam orada yedik. Bir akşam 7-Eleven'dan sandviç tarzı takıldık. Buradaki 7-Eleven'lar da bizim Türkiye'de var birkaç tane. Taksim'de falan bilenler görmüştür. Onlar mesela büyüktür böyle, market gibidir. İki katlı, üç katlı olan yerleri de vardır. Mesela eğer hala kapanmadıysa Taksim'de Elmadağ otobüs durağının arkasında vardır hatta. Yıllar önce oraya ticaret de yapardım, mal satardım. İsim hakkını almışlardı o zamanlar mesela. Bir tane Mecidiyeköy'de vardı keza. Oraya da. Burada da mesela adım başı neredeyse çok. Böyle şey yerlerde, lüks caddelerde değil de biraz daha böyle varoş semtlere doğru diyeyim size. Oralarda daha çok. Tramvay hattının üzerinde çok. Otobüs hattının üzerinde çok. Bu tip yerlere koymuşlar. Fiyatları yani çok ucuz değil. Biraz pahalı cana. 1-2 dolar. Ama en azından içinde ne olduğunu görerekten alabiliyorsunuz. Mira Palace diye bir yere geldik. Burası devasa bir otel herhalde. Şuraya bak. Ucu bucağı belli değil. Buralar lüks semtler.
Bakın şöyle. Mesela şey çok. Bakın Tesla. Bu herhalde farklısı, Türkiye'de olmayan bir model. Bakın tek böyle sedan tarzı. Hani Y modeli mi bilmiyorum. Model S'ymiş mesela. Burada aşırı Tesla var. Elektrikle ilgili hiç dertleri yok bunların. Suyla ilgili de dert yok. Çünkü devamlı yağmur yağıyor. Su birikiyor muhtemelen. Çünkü ormanlık çok. Suyla ilgili bir kısıtlama yok ama su pahalı. Mesela 1,5 litrelik su 12,5 Hong Kong doları.
Değişik bir şekilde.
Ortalama 5,5'te çarparsanız işte 60 lira falan yapıyor galiba. Yani Türkiye'de 20 lira mı 25 lira mı neydi herhalde. Mesela iki katı pahalı. Keza Hong Kong'da pahalı da. Bakın Tesla bir iki tane gidiyor sol tarafta. Geçti. Bak, bir dakika içinde 3 tane Tesla gördük. Farklı farklı modeller. Çok Tesla var burada. Binaların altları otopark. Çoğu yerde.
Havalimanında kullanacak cümle.
Burası çarşı gibi bir yer. Trafik sıkıştı.
Bak, onları bile ezberlemiş olsan çünkü olay belli ya. Zaten soru soracaksan kendi soracaksan kendi.
Dikkat edilen bir şey daha var. Mesela şey yok. Oturacak yerler yok burada. Çok park bahçe olayı yok. Çok yer bırakmamışlar. Ya da buradaki insanlara aylaklık yapmasın diye oturacak yerleri özellikle koymamışlar diye düşündük biz de. Bakın mesela Mercedes'in bir modeli var burada. Bir Jeep gibi bir şey. Ben bundan görmedim mesela. Bakın bir Tesla daha. Bu mesela EQ250'ymiş. EQ250 ben mesela hiç görmedim. Ha, bir beyaz olan bu da Tesla. Değişik değişik arabalar var. Şunlar Çin arabaları belli, garip. Hyundai grubuna benziyor. Böyle enteresan VIP yapıyorlar bunları. Transfere falan kullanıyorlar. Motosiklet çok. O kullanılıyor. Bak kaç tane, kaç yerden geçtik böyle bak. Meydan şey ıvır zıvır. Hangi sokağa, hangi caddeye girersen gir hep böyle hareketli yani. Hep kalabalık. Acayip nüfus var. Çok kalabalık. Camı komple şeyle giydirmişler. LED tabelalarla. Kapandıktan sonra çalışıyorlar böyle rengarenk. Las Vegas gibi birçok yeri. New York muydu? Neresiydi o? Bir tane böyle komple renkli yer var ya, onun gibi.
Abi herkes bekliyor ışıklarda. Yani araba geçsin geçmesin. Işık yanana kadar ha, bu bir tane bu çıktı. <laughs> Arada bir tane çıkıyor. Ya Çinli değil ya da burada oturmuyor. Mesela sigara içmek yasak diye bahsetmiştim ya. Onun eğer yakalanırsa, ki her yerde kameralar var. Şu an bakayım tepemizde var mı buralarda? Göremedim ama arkamızda bir yerde mutlaka vardır. Binalarda var zaten. Kameradan takip ediyorlar ya. <laughs> Anında ceza. Hem de sağlam ceza yazıyorlar. O yüzden kimse cesaret edip de böyle dur çok sıkıldım bir tane içeyim demiyor anladığım kadarıyla. Burası Macao bölgesi bu arada. Karşı taraftayız. Buradan şimdi artık otele döneriz yavaş yavaş. Öbür tarafa doğru geçeceğiz. Videoda şimdilik bu kadar arkadaşlar. Vloglar devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.